Efendim, çok eskilerden duymuşsunuz, biliyorsunuz. Efsane de olsa bir Köroğlu yaşamıştır. Köroğlu'nun igitçe hasmı olan Kiziroğlu Mustafa Bey. Derler ki Kiziroğlu aslı nereden gelmedir? Benim öğrendiğime, duyduğuma Kiziroğlu, Kars'ın Kiziroğlu köyünden gelip o zaman Kizir anlamını alan, Kizir ne demek? O zaman bir bekçiye Kizir derlermiş. Mustafa Bey de güçlü, igit bir baba igit. Gelir Köroğlu'nun yakınlarında bir çiftlik kurar. O zaman Köroğlu o asıra göre çok sevdiği, yanında bulundurduğu Ayvaz delikanlıyı evlendirecek. O zaman gelin tacı yok. O zaman gelin taclarını turnanın kanatlarından yaparlarmış. Köroğlu kır atını biner. O zaman amcası der ki, Köse Kenan, Köroğlu nereye gidiyorsun? Ayvaz'ın gönlünü almak için, Ayvaz'ın sevgilisine bir tac bulmak için gidiyorum. Nereye? Kiziroğlu Mustafa Bey'in bağından turna tellerinin kanatlarını getireceğim. Köse Kenan güldü. Köroğlu korkuyorum, gidersin ama sonra boş gelirsin. Köroğlu Kiziroğlu Mustafa Bey'i görmemiş. Mustafa Bey de Köroğlu'nu görmemiş. Mustafa Bey'in çiftliğine gelir. Akşam namazına yakın. Ailesi dışarı çıkar. Buyurun efendim. Burası kimin efendim? Burası Kiziroğlu Mustafa Bey'in çiftliği. Nerede Kiziroğlu Mustafa Bey? Bir yere kadar gitmiş. Belki bugün gelmese yarın gelir. O zaman Köroğlu der ki, ben burada misafir olamam çünkü erkeği bulunmayan bir yerde misafir olamam. Olmaz. Kendisi yoksa evimiz var. Buyurun. O zaman Köroğlu bakar ki bir yedek bina var kenarda. Kimin bu? Efendim Kiziroğlu Mustafa Bey'in çok sevdiği alapaçı atın bağlandığı yer. Ben burada kalırım. Derdi Kiziroğlu Mustafa Bey görmeden turnanın kafesini açıp turna kanatlarını gizli götürmek.
Köroğlu o gece kalır orada, uyumadan sabah erkenden kalkar, turnanın kafesini açar, iki kanatlarını da alır, kırata binip yollandığı zaman 10 dakika sonra Mustafa Bey gelir, bakar ki turnalar ötmüyor. Hanım, ne oldu bu turnalara bilmiyorum. Açar ki kanatları yok. Kim geldi bu bağa? Efendim bilmiyorum ama ismini söylemedi. Başı gövdesinden iri bir insan. Anladı ki bu koca kurt Köroğlu'dur. Derler ki Kırat'ın en çok korktuğu Kiziroğlu Mustafa Bey'in atı Alapaça attan çok korkarmış. Alapaça atı sürer Mustafa Bey, Köroğlu'nu Çamlıbel'in yakınlarında bir suyun kenarında yakalar. Ulan sen Köroğlu musun? Köroğlu da döner ki görmediğim sima olduğuna göre bu da Mustafa Bey'dir. Mutlaka senden Mustafa Bey'sin. Ulan kim kimi yıkarsa o onun başını kessin der. O an için fırsatı veren Allah Mustafa Bey'e verer. Mustafa Bey Köroğlu'nu yıkar. Öldürecek sırada dur ki Mustafa Bey, ben senin bağına şu durnanın kanatlarını alma için geldim ama uyku uyuyamadım. Müsaade ver bir saat uyuyayım, ondan sonra düşman karşısında uyulmaz. Bakın burada çok güzel bir laf konuşur Köroğlu. İgit düşmanın karşısında uyulur ama kötü dostun karşısında uyulmaz. Çünkü kötü dost insanı arkadan vurar. İgit düşman insanları vurmaz. O zaman sağ ol Köroğlu, ben seni bağışlarım der. Köroğlu elbisesi çamur, 7700 keleşin karşısına gelince ailesi Gülnigar sorar. Ne oldu Köroğlu? Bilmiyor ama Mustafa Bey de keleşlerin arkasına şöyle gizlenmiş. Bakın Köroğlu ailesinin yanında kendini mi methedecek, beni mi methedecek? Bakın igit igidi nasıl metheder. Bir fendile geldi geçti peh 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 peh. Kiziroğlu Mustafa Bey hey hey hey. Kış mı dağı deldi geçti. Ağam kim, paşam kim, nigar kim, gözüm kim, kanım kim, kim kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Vay ben ona eş olaydım, teh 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 teh. Anadan 15 olaydım, hey hey hey. Keşke onunla kardeş olaydım. Ağam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim, canım kim, Ayvaz kim, kim kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Bir atı var alapaça, teh teh teh. Mecel vermez kırat kaça, hey hey hey. Az kaldım ortamdan niçe. Ağam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim, kim kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.